Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. İlk önce şunları açayım. Sonra oyna güç puanları. Sonra buradan da 3 puan vermişler tekrardan. Kime kullansak? İkisi de iki seviye ama bunun gelişmesine çok az kalmış. Bunu kullanalım. Tamam. Sonra savaşçı alacağız. Bul, bul, bul değil. Onu alacağız. Poco'yu yükseltelim. Bunu seçeceğim. Ve elmas kapmaca. Kapmaca. Neden öyle bir şey dedim anlamadım. Kampaca. Güçlü bir takımıyız. Evet. Güçlü bir takımız. Ben şeyi görmüştüm. Colt falan görmüştüm ama Colt öbür takımdaymış. Ben yıldız oyuncu oldum. Bu arada oyuna takıldım, ben konuşamadım arkadaşlar. O yüzden <laughs> özür dilerim. Oyuna takılınca konuşamıyorum pek. Çünkü aklım tamamen oyunda oluyor. O yüzden de konuşamıyorum. <laughs> Tekrardan oynayacağım. Elmas kapmacayı. Sonra karakter değiştirip veyahut da karakter değiştirmeden şey oynayacağım. Yeni başka bir hesaplaşma oynayacağım. Artık top kapmaca mı desem ne desem bilmiyorum.
Güçlü bir takım sayılırız. Hep yanlış tarafa doğru özel gücümü kullanıyorum yalnız. 6 tane şu anda elmasımız var. 8 tane oldu. 10. Yaklaşamıyorlar bile. Neden? Eyvah. Aldım. Allah'tan aldım yani. Ah! Şu anda 9 tane elmas bende ve 15 tane elmasımız var. Tamam. Yine biz kazandık. <laughs> En sevdiğim karakterlerden biri Yıldız Oyuncu oldu. Olsun. Oldu sonuçta. Kazandık sonuçta. Kazanmamız bile yeter bence. Tamam. Şimdi dediğim gibi şunu açalım ilk önce. Sonra başka bir hesaplaşmada oynayalım. İlk önce bir yükseltelim bu çocuğumuzu. Çocuğumuzu, savaşçımızı. 5. rütbedeyim. Yani şu anda en yüksek rütbe Colt'unki. Sonra Nita geliyor. Sonra da Poco geliyor. Tabii ki de ben Poco ile devam edeceğim. Tek oynayacağız. Tek hesaplaşma Poco ile devam edeceğiz. Hep gitar çalıyor. Hiç durmadan gitar çalıyor arkadaşlar. Öldürdüm. Bu kadar kolay öldüreceğimi zannetmezdim ama öldüm.
Uğraşamayacağım şimdi onunla. Ben direkt veya... Üf, geliyor peşimi de bıraksa bir keşke. Evet. Sona ikimiz kaldık. Ben kazanacağım bu hesaplaşmayı. Göreceksin. Çok kötü oldu. Öl. Kazandık. Oley. Kazandık. No, no, no. Bir numaralıyım. Kazandım. Poco'yla iyi iş çıkardık. 5. rütbeye çıktım. Artık Poco'da 5 rütbeli. Güzel oldu. Halen daha girmedim acaba oyun tanrıçası. 17 saat önceymiş. Ben savaşçıyım bakın. Diyor, diyor, diyor. Bir de şunu oynayalım. Şey mi yapsak acaba bütün karakterlerle bütün oyunları oynasak? Zaten 2-3 tane karakterim var oyuna yeni başladığım için. Atabilirse çok... Ay atsana. Korktum bir anda atmayacak diye falan. Kazandık biz. Çabuk git. Aa bu kız, bu çocuk mu desem artık neyse. Gerçekten salak mı? Hadi git at, çabuk at. Evet. Kazandık. Girdiğimiz gibi kazanmak gerçekten güzel bir şey. Yıldız oyuncu oldum. O da güzel bir şey. Zaten hepsi düşük seviyelerde. Birinci seviye falandı.
Dördüncü, şu anda en yüksek seviyede olan karakterim benim Nita. Dördüncü seviyede. Güzel. Poco'yla devam edelim. Elmas kapmaca oynayacağım. Poco'yla devam. Şu şeyi de seviyorum. Karga olanı. Ama tabii ki de en sevdiğim değil. Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey de var. Eğer arkadaşlarınız korkak olursa hiçbir şey beceremiyorsunuz. Korkak olmazlarsa işiniz kolay. Ki bana da Allah'tan hep korkak olmayanlar çıkıyor. Ve devam ediyoruz. Şu anda bana elmas gerekmiyor. Ben sadece yıldız oyuncu olmak istiyorum. O yüzden de elmas almasam da olur yani. Direkt şey yapalım. Kaçıyor. Bakın gördünüz mü? Ben gene gittim. Aa, şuraya, onu ben mi zehirledim acaba? Ölecek ya. Git şuradan. Geri zekalı olunca ölünür yani, değil mi? Kusura bakmayın arkadaşlar ama hiç ayrılmıyor oradan. Tabii ki de Yıldız Savaşı ben oldum. Bizde en düşük seviyeli olan karga olanmış. Adı bir tuhaf, söyleyemedim adını, neyse geçelim. Diyor. Bakalım, şu anda hiçbir şey kazanmadık. Tekrardan oynayabiliriz aslında. Şunu oynamak istiyorum ben. Tamam. Çift hesaplaşma oynayacağız. Onun adını tabii ki de ben yine unuttum. Yani böyle devam ediyor. Yüklemek isteyenler varsa yüklesin. Eğlenceli bir oyun. Karakterler alıyorsun. Rütbeler çıkartıyorsun falan filan, işte öyle. Şurada bir şey varmış ama hiç bulaşmak istemiyorum. Bu arada Türkmüş. Emir diye biri. Kendi adını koymuş. Arkadaşım. <laughs> Kaldık bizim bunların arasında. Tamam, yani şu anda iyi gidiyoruz. 3 takım kaldı. Bir de biziz. Oo, ben buradan kaçayım. Dur, beni öldürecek. Öldüm, öldüm de ben neden hareket edemiyorum? Onun galiba arkadaşı yoktu. Evet, şimdi geldi. Ben ölmezsem çok iyi olur. Beni öldürecek. Yakında ölebilirim. Ki biz kazanacağız. Evet. Kazandık. Yaşasın. Kazandığımıza sevindim. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Öksürüyorum birazcık. Galiba sesim de kötü geliyor. Şimdi ben bu Emir'e hemen direkt... Ha. Neyse, kutu kazandık. Arkadaşlık isteği atayım. Türk olanların hepsine arkadaşlık isteği atıyorum. Yasmin aslında Türk gibi durmuyor ama Türk gibime geldi. Yeni bir savaşçı kazandık. Yani bu savaşçının özel gücünü sevmiyorum fakat yani güzel. Güzel gibi de oluyor. Tamam, sen yenisin, anladım. Şimdi arkadaşlardan, önerilenlerden Emir yok mu? Çok tuhaf bir hal alıyor, o yüzden gönderemiyorum davet falan da. Şimdi o zaman ben bu savaşçımı seçip tamam. Tamam ya, bunu oynayalım. Çift hesaplaşmada oynayacağız. Tekrardan çift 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 bir şeyler bir şeyler. Arkadaşım da iyi. Tamamdır.
Keşke yardım edebilsem. Ama sen niye almıyorsun? Almadı, ben alalım. Bildiğin kırıyor sonra da almıyor gidiyor. Neden uğraşıyorsun ki o zaman? Öl. Ölmedi ha. Tamam öldü. Onu öldürebilirsek de çok iyi olur. Tamam o da öldü. Ben mi alayım onları da? Aldım. Neden böyle bir şey? Tamam gitti. Tamamdır. Bu da kazandık. Yalnız bayağı kolay oldu kazanmamız. Gerçekten iyi bir oyundu. Tebrik ederim. <laughs> Tekrardan bununla oynayalım çünkü onda rütbesini yükseltelim. Du, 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 du. Oyuna başladık. Komik bir şeyle giriyor. Bu arada birinci seviye olmasına rağmen geldiğim gibi girdiğim gibi birilerine bulaştım ya. Bravo bana ki öleceğim birazdan. Şu arkadaşı öldürebilirsek çok iyi olacak ya. Tamam gitti. Şurada da bir arkadaş olması gerekiyor. Tamam. Gel bakalım sen. Tamam o da gitti ama ben zehirlere girdim hep. Tamam öldürdüm. Tamam. Valla bayağı iyi oynamaya başladık. Yani girdiğimiz gibi de kazanıyoruz. Kazandık. Tekrardan girdiğimiz gibi kazandık. Oley. <laughs> İkinci rütbeye ulaşabildik. Şimdi birkaç el daha oynayalım. Ondan sonra kapatırız videomuzu da.
Güzel oldu bence. İçimden mırıldanıyorum arkadaşlar. Tuhaf tuhaf sesler geliyorsa kusura bakmayın. Şurada birileri varmış. Kimmiş onlar bakalım. Tamam. Biz maviyiz galiba. Veyahut da İnternet bağlantısı gitti. Neden? Galiba abim oyun oynuyor. Evet ama canım çok az, o yüzden ölebilirim her an. Her an. Kazandık. Birini o öldürdü, birini ben öldürdüm ve kazandık. Güzel oldu. 3. rütbeye ulaştırdık. Tamam, şimdilik bu kadar yeter bence. Birkaç el daha oynarım demiştim ama yeterli olduğunu düşündüm. Bu videoda buraya kadar sürdü arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı da unutmayın. Yine ters bir cümle kurdum. Böyle diyorum. Sizleri tekrardan çok sevdiğimi söylüyorum ve görüşmek üzere diyorum. Bay bayın diyorum. Bay bayın diyorum. Tuhaf tuhaf şeyler oldu. Tuhaf tuhaf ekrana şeyler çıktı. Kusura bakmayın. Karakterlerim bu kadar arkadaşlar. Yani yaklaşık bir sürü alacağım karakterim var. Ama olsun. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.